Rahatlığın ve şıklığın doğa dostu tasarımlarla buluştuğu bir markaya konuk oluyoruz bugün. Kreatif tasarımları, kumaş seçimleri ve kombin önerileriyle Aslı Yarış bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sohbetimize başlamadan önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben on Mayıs bin dokuz yüz seksen üç Balıkesir doğumluyum. E, tasarlayıp sanayi alanında üretim yapan bir aileden geliyorum. Lisansımı öğretmenlik üzerine aldım. on altı yıllık evliyim. İki çocuğumuz var. İki çocuğumuzun öz bakımlarıyla ilgilenmek için evde olduğum sürede boş durmadım. Dikiş eğitimi aldım ve birden kendimi tasarımcı olarak buldum.
Modaya ve sanat dünyasına olan ilginizi ne zaman fark ettiniz?
Modaya her zaman ilgiliydim. Dikiş dikmeyi de çok seviyordum. Annemle Halk Eğitim Merkezi'nde dikiş kursuna gittik iki yıl boyunca ve dikiş tekniklerini, çizimi, kalıbı, teknik detayları öğrendik. Öğretmenim Asiye Aslantekin'e çok şey borçluyum. Ondan çok şey öğrendim. Kendisine teşekkür ederim. Daha sonra kendi modelini çizdiğim kıyafetleri kalıba döker ve diker olmuştum. Bu çok hoşuma gitti. Sonrasında biz şehir değiştirerek Bursa'ya taşındık. Dikiş bir kenarda durmuş gibi olmasın diye gene bir şeyler yapayım istedim ve kişisel gelişim eğitimine başladım bu sefer. Hayat koçum, kişisel gelişim uzmanı Serra Elçi benim tasarıma olan ilgimi fark etti ve tasarımı meslek olarak yapmayı düşünüp düşünmediğimi sordu.
E, gün içerisinde çünkü ne yaparsam yapayım içerisinde oldukça tasarlanmış bir bakış açısı çıkıyordu. Evdeki tabloları, halıları, mobilyaları kendim çizip tasarlamıştım. Bir de üstelik kendi çizdiğim kıyafetleri modele döküyor, kalıplıyor ve dikiyordum. Günümün büyük bir bölümü de tasarımla geçiyordu. İşe ilk yaz koleksiyonumla başladım. Bir saat çizim yapayım diye oturduğum masadan sekiz saat sonunda bir pareo tamamen tasarlanmış ve bitmiş olduğunda kalkabildim. Ve devam ettim. Sonrasında baktığımda tüm desenlerde kendimi gördüm. Bütün desenlerde benim sevdiğim renkler, desenler, sanat, objeler vardı. Sonrasında düşündüm ki madem desenler bana benziyorlardı, markamın ismi de ben olmalıydı. Aslı Yarış markası da kısa bir sürede markalaşmış olsa da yolculuğu derin ve doluydu.
Lisansınızı öğretmenlik üzerine yapmışsınız ama sonra kalbinizden geçen tasarıma yönelmişsiniz. Bu noktada yaşadığınız zorluklar neler oldu?
Ben modaya oldukça ilgiliyim ama tasarımını yapmak istediğim tek alan e, moda, giyim değil aslında. Ben üzerine e, çizebileceğim, e, şekil verebileceğim birçok alanda üretim yapmak istiyorum. Bu bağlamda üreticileri bulurken az adetli işleri almak çok istemiyorlar ya da sıcak bakmıyorlar. Aslında en zorlandığım konu bu.
Modaya yeni bir soluk getirmeyi hedefleyerek tasarladığınız ürünlerinizden bahsedebilir misiniz?
Eşofmanlarımız, tişörtlerimiz, deri çantamız, ipek fularımız, blazerımız, yaz için hazırladığımız pareolarımız, kimonolarımız, saç aksesuarlarımız moda severler için hazır.
Biraz önce sohbetimizde mobilya tasarladığınızdan da bahsettiniz. Biz bunlarla buluşabilecek miyiz?
Mobilya tasarımını aslında birkaç kere denedik. Hatta üzerinde çalıştığım birkaç sehpa da var. Bunları üretime devam ediyor. Bir iki haftaya benim elimde olacak. Açıkçası ilk deneyimi <laughs> ben yapacağım kullanımı. Beğeneceğimi umuyorum. Çünkü gerçekten üzerinde çok çalıştım. Kreatif olan ürünler, birçok amaca hitap eden, evde de mutlaka bulunması gereken şeyler. Eğer ben bundan hoşlanırsam ve beğenirsem mutlaka sizlerle de buluşturacağım.
Tasarımlarınızdaki ilham kaynaklarınız neler?
İlham kaynağım dünyada olan her şey ve benim dünyaya olan algım. Bunun yanında e, tasarımlarımda olumlu bir takım şeyleri de kullanmayı seviyorum. E, mesela olumlu bir yazı, e, güzel bakan bir göz ve renklerin güzelliğini uygun olan materyallerle buluşturup en rahat ve şık bir kalıba dökmeyi hedefliyorum. Bir de her tasarımımda beni sadece iyi tanıyanların bulabileceği şifreler, sayılar ve yazılar var. Örneğin ipek fularımda kardeşim ve benim resmim varken blazer ceketimde de kolundaki beş düğme ayın beşini, önündeki iki düğme de Şubat ayını temsil ediyor. Bu da benim miladım dediğim eşimle tanıştığım gün.
Bunların sizin imzanız olduğunu söyleyebiliriz o zaman. Bizim fark edebileceğimiz imzalarınız var mı?
Sizin fark edebileceğiniz imzalar da şöyle var. Ben olumlu olan her şeyi sahiplenmeyi çok seviyorum. Benden size güzel bir enerji geçsin istiyorum. Siz eminim o ürünü aldığınızda benden size geçen o olumlu yazıları fark edeceksiniz. Ben tasarımlarımda kendimde olan, benden kağıda akan çizim ve çizgileri kullanmayı seviyorum. Ürünlerin içindeki düğüm detayı benim sevdiğim her şeyi sahiplenişime, göz detayı bakmakla görmenin benim hayat felsefeme olmasından kaynaklanıyor. Ben sadece ürünlerimi tasarlamadım aslında. Kendi logomu, ambalajlarımı, paketlerimi de kendim tasarladım. Hatta paketlerin üzerine kullanacağım stickerlara kadar kendim yaptım. Ben her şeyi kağıda çizebilirim. Ama bu çizimlerin dijital ortama dökülmesinde bana yardımcı olan ve daha birçok konuda yardımlarını esirgemeyen Kayhan Çalışkan'a, kuzenimize çok teşekkür ederim.
Peki ürün kaliteniz için neler söyleyebilirsiniz? Kumaş seçiminizde ve ürün kalitenizde neleri dikkate alıyorsunuz?
Ben e, ürünlerimi tasarlarken mümkün olduğunca organik kumaşlar kullanmayı ve doğal materyaller kullanmayı seviyorum. E, Aka koleksiyonumdaki eşofman takımları ve tişörtler tamamen doğal boya ve doğal kumaştan oluşan ürünler. Buna dikkat etmenizi düşünüyorum. Çünkü ürünler genelde organik oluyor ama boya konusunda pek bize bilgi verilmiyor. Ben boyanın da organik olmasına çok önem verdim. Yine yaz koleksiyonumuzdaki kimonolar ve pareolar da keten, pamuk gibi doğal malzemelerden oluşuyor. Bütün tasarımlarımı yaparken olabildiğince uygun ve doğal malzemeyi kullanmayı hedefliyorum.
E, tasarımlarınızın hitap ettiği kitleyi nasıl tanımlarsınız?
Çocuk ürünlerimiz de satışa sunulduğunda on yaştan çizgimizi beğenen her kesime hitap etmiş olacağız.
Markanızın kuruluş felsefesi nedir?
E, marka olarak hedefim değişen ve gelişen ben ile yeni, yepyeni ve bambaşka ürünler üretmek. Bir gün evime baktığımda her köşede aslıyarış tasarımı görüyorsam doğru yoldayım demektir. Aslında şu anda buna da çok da uzak değilim.
Ekran başındaki izleyicilerimiz bu güzel ürünlere sahip olmak için size nereden ulaşabilirler?
Bize aslıyarış Instagram hesabından ve çok yakında kullanıma açılacak olan asliyaris nokta com nokta tr adresinden ulaşabilirler.
Ürünlerinize baktığımda farklı şekilde kombinlenerek sunulabileceğini görüyorum. Sizlerin bize kombin önerileri olabilir mi?
Beni çok iyi çözmüşsünüz. Ben tasarıma başladığımda bütün parçaları birbiriyle match etmeye, kombinlemeye çok arzu ettim. O yüzden sizler de size belki değişik gelecek ama blazer ceketin altına, eşofman altına, onun da altına bir topuklu ayakkabı giyerek kombin yapabilirsiniz. Ya da tüm ürün ağı toplandığında benim çizdiğim desenle kumaşa baskı yapılmış bir elbiseyi giyerek altına bir spor ayakkabı giyebilirsiniz ve elinizde de çok çılgın bir clutch alabilirsiniz.
Bu ürün önerileriniz için ve ürünleriniz için ileride bir mağaza açmayı düşünüyor musunuz?
Evet, mağazam olsun istiyorum ama bunun için bütün hedeflediğim ürün ağı tamamlansın istiyorum.
Peki planladığınız yeni bir model, yeni bir koleksiyonunuz var mı? Varsa bundan biraz bahsedebilir misiniz?
Var. Bütün aile organik olan eşofman takımlarını giymeyi hedefledim aslında. Genç kuşağa hitap eden organik ürün çok fazla da yok aslında. Çok belki çok tasarımcı var ama bunun üzerine gitmeyi istedim. E, ilerleyen günlerde genç çocuklar için eşofmanlar, tişörtlerimiz, pijamamız ve ev grubumuz giriyor.
iki bin yirmi bir moda dünyasında bizi neler bekliyor?
iki bin yirmi yılında başlayan pandemi dünyayı ve hayatımızı oldukça değiştirdi. Bundan moda sektörü de çok etkilendi. Bu sene eşofman takımlarını günlük hayatta makineye atıp kolayca giyebileceğimiz ürünleri çok göreceğiz. Bunun yanında blazerlar, her model ve her boyda etekleri, elbiseleri çok kullanacağız. Benim çok sevdiğim bir detay da bu sene gene çok trend görünüyor. Alakasız gibi görünen parçaları bir araya getirmek moda trendi olmaya devam edecek. Örneğin şık bir elbisenin altına kalın bir çorap giyerken eşofman takımı altına da topuklu ayakkabı giyebileceğiz. Bunu ben de çok seviyorum. Ayrıca çizim desenler çok revaçta. Üzerimdeki fularım ve yaz koleksiyonunda kullandığım birçok detay gibi bu sene her renk var, renk cümbüşü diyebiliriz.
Bu sene farklı tarzlara yöneliyoruz diyebiliriz o zaman anladığım kadarıyla. Hem dikkat çekici hem farklı parçalarla hayatımız devam edecek.
Moda aslında şu an özgürlük çağını yaşıyor diyebiliriz. Moda sektörü sanattan çok etkilendi ve sanatı da modayla birleştirmek bence çok dikkat çekici oldu.
Yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına doğru gelirken bizleri izleyen moda severlere neler söylemek istersiniz?
Herkese içerisinde kendisini rahat hissedeceği moda dolu günlerle sağlıklı, mutlu, huzurlu anlar diliyorum. Sevgiler.
Moda dünyasında doğaya saygılı tasarımlarıyla adından gün geçtikçe daha çok söz ettiren Aslı Yarış bizlerle birlikteydi. Bir sonraki konuğumuzun yanında gerçekleştireceğimiz güzel sohbeti ve cevaplandıracağımız soruları sakın kaçırmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Life Style sona erdi.